Allahım, biraz konuşabilir miyim? Bağışla. Konuşuyorsun sen, duymuyorum ben, ah bağışla. Ben de konuştum çok, çoğu boş, boşlukları doldurdum. Yarım kalmış bir çay gibi soğuttum kendimi. İçime şeker kattın, tatlanmadım yine. Seni anlayamadım. Tişört yazıları, sokak isimleri, plaka harfleri, medet umdum tümünden. Bir tıkız idrakle tıkandım. Yağmurları anlamadım, karlarda üşüdüm, bilirsin. Şemsiyeseverim, o uçarı, o gizemli şiirseverler aksine. Lodosta başım ağrır, malum sinüzit, alerjim de var yağmura iyi mi? Benden şair yaptın ya, bu senin kudretin. Memnun musun desem, sana seslenmeye yarıyor, memnunum bense. Kelimeleri sevdim. Yabancı kelimeleri de, düşman olanlarını bile. Allahım, beni biliyorsun. Bir mutlu son yazdın mı bana, deyiver şu kölene. Bazı repliklerimi unuttum, bazı roller çaldım, sahnede uyukladım. Ama şimdi geldi belki de sırası bir müjdenin, bir armağanın.
Kullanmadığım kelimelerim var. Saklamışım. Andıkça kamaşmışım. Kayıp dillerin arasından çekip çıkarmışım. Kör hafızların lehçelerinden. Sabahki taarruz için biriktirilmiş sözlerden. İstiklal marşlarından, unutulmuş dervişlerin darından. Vasat alimlerin notlarından. Aşka yeteneksizlerin ezberinden. Okunmayan yazarların defterinden. Bütün o sözleri topladım, oturdum kumar masasına. Dünyanın en tuhaf eli bende. Talihim bir ucundan tutuşuyor. Görüyorum. Batmak üzere geldim. İmha edesin şu beni. Kullanıp atasın. Irmaklar geçirmeyesin, sallardan itesin, tenha koyasın. Senden gayrısına kaymasın gözlerimin ne akı ne karası diye.